Daha diyor ki bakın 2 saattir şehir içerisindeyim yaklaşık. Daha diyor ki 50 dakikam var diyor. Kurban olsun <laughs> İstanbul'daki motorculara, kuryelere. Ha şuradan bir yer. Sağa git, sen sağa, sağa, sağa yanaş, aferin. Sen sola yanaş, sen sağa, sen sola. Ha güzel, güzel, güzel yapabilirsin. <laughs> Yeni güne başlıyoruz. Bugün tarihi bir gün. Neden tarihi bir gün? Çünkü bugün Güney Amerika'da Delikanlı ile birlikte gideceğimiz son uzun gün. Yani bugünden sonra Delikanlı'yla yol almayacağız artık. Bogota'ya gidiyoruz. Yani Kolombiya'nın başkentine gidiyoruz. Sadece 200 kilometrelik yolumuz var. Ya 4-5 saat sürer muhtemelen. Kaldığımız yer vallahi şu Heyyula binanın 3. 4. katı falan. Gayet güzeldi, hoş falan ama şey çok zor. Garaja girmek, çıkmak, çantaların taşıması, gerçi sağ olsun arkadaşlar yardımcı oldu ama yani yine de puan vereyim, hadi bir 8 vereyim. Güzel lokasyonu, sadece o check-in check-out biraz zordu. Onun dışında gayet iyi. Evet, tarihi günümüze başladık. Hadi bakalım. Ibague'den Bogota'ya gidiyoruz. Devam ki. Lastikteki sorunumuz devam ediyor. 43 olduğuna bakmayın, ben sağlam hava bastım. Hello my friend. <laughs> Ne diyeyim ben sana şimdi? Türkiye. Ya. <laughs> Genelde anlaşamadım arkadaşlara bunu söylüyorum. Kardeşim ben Türkiye'den geliyorum diyorum. 204 kilometre 4 saat 43 dakika. Gene dünkü gibi yollar bizi bekliyor demektir yani. Sadece 200 kilometreye 5 saat demek. Yapacak bir şey yok. Lastikteki sorunumuz devam ediyor dedim. Basınç yüksek şu anda ama yani sabah baktığımda gene 32'ye falan düşmüştü yani. Bir hava basabilirim. Zaten yarın Bogota'da BMW'de servise gireceğiz. 10.000 bakımı geldi. Hava yani 31 derece. Yani Güney Amerika'da sürekli olarak çantaları da kışlık çıkart yazlık sok, kışlık çıkart yazlık sok modu gibiyim yani. Yükseklere çıktıkça hava soğuyor. Aşağıda acayip sıcak. Yağmur arada bir. Gerçi yağmur konusunda şanslıyım ya, o kadar bir şey diyemem yağmura. Bu da nasıl bir dönüşmüş mübarek. Biri diyor ki 2.30'da, biri diyor ki 3.30'da. Hangisi doğru söylüyor bu navigasyonlardan bilemiyorum. Hello. <laughs> Ay çok tatlı değil mi? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Şapşik. Ay çok güzel. <laughs> Ya bu ülkede kamyonların soldan gitmek gibi bir adeti var. Hani ileride trafik olsa da olmasa da hepsi sola giriyor ya. Hocam yani önünde bir araba yok. En hızlı sen misin yani? Oğlum manyak mısın lan sen? Allah ölümle oynuyor. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Allah Allah. Yani kamyona tutturmuş bisikleti çektiriyor. Yalnız burada trafik felaket ya. Yol çalışmaları var. Ben de diyorum 80 kilometreye topu topu niye 2 saat diyor. 50 kilometre var şu anda. Diyelim ki de 50 kilometre var şeye. Bogota'ya. 50 kilometrenin her 2 kilometresinin biri acayip kötü bir çalışma var. Ve burası başkente çıkan yol. Çok kötü ya vallahi, yani şu trafik var ya, motorlara bile yol yok. Olan tarafa da ben çantaları mantarları düşünerek dalamıyorum ki. Baksana hemen böyle oluyor. Girmeye kalksan sıkışacaksın. Pardon Google'cuyum, seninle dalga geçtim ama haklıymışsın. Evet bu yol öyle. <laughs> Bakın şu anda 1 saat 50 dakika gösteriyor. 52 kilometreye. Yani 1 saat 50 dakika. Tabii bunun bir kısmı şehir içi trafiği de. Ya yok arkadaş, böyle trafik mi olur? Böyle yol çalışması mı olur? 50 kilometre bu. Ya bu yaklaşık 40 kilometredir böyle geliyor. Yani ben kamerayı yeni açtım ama hep böyle. Ha bakın bir yanda da böyle oluyor ha. Diyorsun ki ne güzel oldu diyorsun, sonra lang diye tekrar duruyor. <laughs> Şey yapıyor herhalde, çok eziyet çektiniz arada bir rahatlatalım falan diyor herhalde. Ha bak gördün mü? Biz Bogota'ya anca akşama varırız herhalde. Şimdi de sağlam bir sise giriyoruz. Ya da girmiyoruz ama çok güzel manzara. Fusagasugá. Ne kadar güzel isim. Şehrin ismi. Fusagasugá. Abi ne olur o yol çalışmalarından tekrar denk gelmeyelim ya. Çok kötüydü ya. Ben neredeyse 2 saat orada kaldım ya. Bakar mısın sis nasıl çöküyor? Bırak bırak bırak. Yani ben hayatımda çok yere gittim. Çok şehir dolaştım. Bu kadar kaotik bir şehir içi trafiği hiçbir yerde görmedim. Bogota'dayız. Abi inanılır gibi değil ya. Daha kalacağımız yerde bir saat gösteriyor. Her yerden bir şey geliyor. Sağdan bir şey geliyor, soldan bir şey geliyor. Arkadan önden motorcular, minibüslerden millet hareket halinde iniyor. Ya inanılır gibi bir şey değil ya. Abi bu nasıl bir şehir? Yani geldiğim yolda rezaletti. Şehirler arası yol trafiği sadece 200 kilometreye yani 6 saatte bitiremedik. Hadi bismillah. Hadi yürü. <laughs> Ya gerçekten şey göstersem çok iyiydi ya. Ara yolda duran minibüsten aradan zıplayarak indi adam ya. Hani sağda da değildi, ortada durdu yani. Son sürüşümüz ha bu. Yani Güney Amerika'daki son sürüşümüz aslında bu. Zaten Allah Allah, bak sağımda var, solumda var, önümde, arkamda. <laughs> Her yerdeler. İstanbul'a kurban olsun burası lan. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Ay vallahi kaosun ortasındayım ya. Lastikte de sorun var. Lastik havası da düşüyor. Yağmur da başladı. Kaosun tillahı var. Trafikte. <laughs> Ay ya ben gerçekten abi ne Brezilya'da ne Arjantin'de, ben oralarda da büyük şehirlerin içerisinde dolaştık ister istemez. Böyle bir şey yoktu ya. Daha diyor ki bakın 2 saattir şehir içerisindeyim yaklaşık. Daha diyor ki 50 dakikam var diyor. Kurban olsun <laughs> İstanbul'daki motorculara, kuryelere. Abi her an her yerden bitiyorlar. Hiçbir kural tanımıyorlar. Yani az çok biz de İstanbul trafiğinde hani motor kullanımından olsak vallahi kaza yaparız yani. Ha diyorsun ki hep sağdan geliyor, bir anda soldan da gelmeye başlıyorlar. Ha şuradan bir yer. Sağa git, sen sağa, sağa, sağa yanaş, aferin. Sen sola yanaş, sen sağa, sen sola. Ha güzel, güzel, güzel yapabilirsin. <laughs> Sanki duyuyorlar gibi hissettim ama. Yine şu anda düzeldi. Yağmur yağdı bir ara, feciydi var ya, Allah ne kadar yağmur. Ve önümde bir araba, kamyonet, tamam mı? Önümü görmüyorum. Onun önündeki bir arabaya çarptı, akan trafikte, hafif akan. Ve ben hemen durdum ama arkaya baktım, eyvah dedim ya. Kaçamam sağda yani. Bir yandan arka tekerin havası azalıyor. Vallahi sürekli. Yok. Bakıyorum sağına soluna hiçbir şey göremiyorum. Öyle çivi mivi hiçbir şey yok. Delikanlı'nın son 280 metresi. <laughs> Yarın sabah BMW'ye gideceğiz. Ya pardon, 2'de randevumuz. 60.000 bakım yapacağız. Şu anda 53.000'de ama 53.500. 60.000 bakım yapacağız. Bakımın son 1200 kilometresi falan. Yani 1200 kilometre içerisinde 10.000 bakımını yaptırmam lazım. En ideali de burası. Yaptırdıktan sonra ertesi gün motosikleti götürüp teslim edeceğiz. Panama'ya gidecek. Sağda gözüküyor. Şu karşı bina. Ha evet galiba burası tam. Şurası. Okey. Emin misin burası olduğuna? Ha hemen Bogota tabii canım. Şöyle yukarıya çıkalım. Ondan sonra otoparkı sorarız. Şükürler olsun. İşte bu tarihi bir duruştur. Güney Amerika'nın son şehir duruşu. <laughs> Anam. Ay Bogota, Allah sen ne yapsın biliyor musun? Ne yolculuktu ama. Başkent Bogota'ya geldik ama ben hayatımda bu kadar kötü şehirler arası trafik ve bu kadar kötü şehir içi trafik görmedim. Ya 6 saat gösterdi 200 kilometreyi, ben dalga geçtim Google'la. 7 saat sürdü. Çok kötüydü. Yani İstanbul'un gözünü seveyim, Güney Amerika'ya geldiğimden bu yana en kötü şehirler arası ve şehir içi trafiğiydi. Kaldığımız yer çok güzel. Dünkü yere de biraz benziyor ama gayet teçhizatlı falan. Hatta böyle bir aile kalacak şekilde bile planlamış olabilirler. İyi.
İşte şurada banyosu, tuvaleti. Artık finale geldik. Yani bizim için Bogota son nokta sayılabilir. Daha ziyade delikanlı için son nokta. Artık delikanlının bundan sonra burada yol alacağı yer yok. Sadece servise gideceğiz. Bir de havaalanına götüreceğiz. Motosikleti gümrük firmasına teslim edeceğiz. Neden? Çünkü Güney Amerika'dan Kuzey Amerika'ya geçiş yolu yok. Havadan geçmek gerekiyor. Denizden geçmek pek keyifli değil. Havadan transfer edeceğiz. Ben de o esnada Kuzey Kolombiya'ya doğru gideceğim. Uçakla gideceğim. Son köşemiz, kuzey köşemize gitmem lazım çünkü oraya motosikletle gidilemiyor. Oraya bir tur vasıtası gideceğiz. Evet, şimdi kapatıyorum. Yarın BMW'ye giderken görüşürüz. Bogota'daki ilk günümüz ve delikanlıyla nereye gidiyoruz? Servise, BMW'ye gidiyoruz. 5 dakikalık bir mesafede sadece. Yağmura yakalanmamamız lazım. Vallahi yağmur geliyor gibi ya. Uf. Neyse. BMW servise gidiyoruz ve 60 bin bakımını yaptıracağız. Randevusunu aldık. Saat 2'de randevu. Saat 12.46. Benzin sadece 99 kilometre gösteriyor. Bunu özellikle yaptık. Niye? Çünkü uçağa bineceğiz. Vay be delikanlı. Güney Amerika'yı yedik bitirdik ha. Çünkü delikanlının Bogota'dan gideceği başka bir yer yok. Sadece şimdi bir servise gidip geleceğiz. Bir de önümüzde servisten sonra nereye gideceğiz? Teslim etmeye gideceğiz. Bogota'dan Panama City'ye uçacak. Biz de uçakla gideceğiz ve orada Orta ve Kuzey Amerika'ya, yani 3. sezonumuza başlayacağız. Panama'dan Alaska'ya kadar. Yani ben bu şehri hakikaten sevmedim ya. Belki biraz kalsam, biraz araştırsam iyi olabilir de. Abi ne kötüydü girişi ya. Ne kötüydü ya. Bogota yani ne bileyim. Bu bölgesi iyi bir bölgesiymiş bu arada. Hani işte iyisi de bu. Devam ki. Arka lastikte ciddi sorun var. Yani hava kaçırıyor habire. Sabah yine hava bastım. 20'ye kadar düşmüştü. Bu nasıl bir iş anlamadım. Neyse şimdi anlarlar arkadaşlar, anlar Allah'tan. Aha ileride sağda. Güzel. Hello. Where is the motors? Ha şuraya park ediyor. Burada da BMW'ler var. Valla bütün kontroller yapılacak dedim ki özellikle frenleri de kontrol edin. Ya %50 gibi dediler ama dedim değiştirin. Bir de şu ayaklıkla ilgili bir sorun yaşıyorum. O bir ara yan yatırmıştım da şu ayaklık var ya. Bu çok aşağıya yaslanıyor. Şurada bir sorun olmasın ileride diye. Ondan sonra sağ olsun kardeşimiz bütün notlarını aldı. Birazdan servise geçecek. Şimdi motosiklet bugün hemen bitmiyor. Dedi ki yarın akşama ancak bitebilir dedi. Bence de normal. Zaten ben 3-5 gün buradayım. Bu esnada başka bir bölgeye gideceğim zaten. O yüzden delikanlı burada bekleyecek bir süre. Evet, burada arkadaşımız.
Bütün işlemlerle ilgileniyor sağ olsun.
I need chassis number. This more.
Chassis number. Yeah, okay, I can give you chassis number. İlave ne çıkacak, ne masraf çıkacak bilmiyorum ama yani 1000 dolardan aşağı olmaz o kesin. Tabii sistemden motosikletin bütün kayıtlarını buluyorlar. Süper. Hadi bakalım şimdi işlemleri tamamlayalım. Bakalım kaça mal olacak bu iş bize. Şimdi bir üst kata aksesuarlara bakayım dedim.
Ah, yeah, two floors.
Ha, okay. Two floors. Burak'cığım sen buraları izliyor musun bilmiyorum ama senin işini yapıyorlar burada da arkadaşlar, bakalım. Senin mağazan kadar. Gerçi senin mağaza değişti değil mi? Yerini değiştirdin sen. Bakalım burası nasıl? Oo, aha Burak senin mekan burası. I want to buy something. Gloves. Eldiven alacağım, eldiven. Yazlık eldivenlerim çok kötü. This large, huh? Oh, good, great. Şunu bir deneyeyim bakalım. Ah.
The other is too big for you, maybe.
Yes.
This is your perfect size.
This is good. Yes, you are great. Okay, I'm buying this one. Şimdi her şeyimiz tamam. Bir tane de eldiven aldım kendime. Yani Türkiye fiyatlarıyla kıyasladığımda burası daha iyi gibi. 80 dolara geliyor. Çok güzel eldivenler. Servis fiyatlaması ise yani değişebilir dedi ama üstelik birçok ilave. Yani 60 bin bakım. Artı sis farlarına bakacaklar. Artı lastik, arka lastik hava kaçırıyor. Onu söküp takacaklar tekrar. Artı birkaç detay daha söyledim. Tahmini fiyatlama verdiler. Yaklaşık 2 milyon Kolombiya pezosu. Bu da yaklaşık 500 dolar falan eder. Yani Brezilya, Arjantin'de fiyatlar çok yüksekti. Santiago'da da fena değil ama öyle. Şimdi delikanlıyı acaba aldatsak mı diye düşünüyorum. Delikanlıyı verdik artık. Delikanlı birkaç gün burada. Ben geleceğim ama acaba diyorum delikanlı yerine şununla bir anlaşmaya girsek mi? Ne dersiniz? Böyle akrep egzozlar falan. <laughs> Yok ya, ne işim olur. Canım delikanlı beni her yerde iyi de kötü de taşıyor. Bunlar gereksiz hareketler. Delikanlıdan vazgeçer miyim? Mümkün değil. Evet. Şimdi dolayısıyla Orta ve Kuzey Amerika'ya sıfırlanmış delikanlının bütün servis ihtiyaçları, bütün sorunları giderilmiş şekilde başlayabileceğiz. Artık BMW'den ayrılırken videoyu da burada kapatıyoruz. Videoyu beğendiyseniz like etmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.